Bir gece uyandım, uyandım ki susamışlık kurutmuş içimi. Geceyle pek konuşmam ama bir yalnızlık almış, almış ki beni geceyle dertleşmişim. O aysız, ben, ben sensiz. Anlatmışım bizi geceye, bizsiz. Çok sevmiştim, çok. Elleri olmadan çıkmazdı ellerim cebimden. Gözlerini görmeden gitmezdi, gitmezdi o huzursuzluk içimden. Bir yudum alınca gülüşünden, çiçeklere çiçekler yapardım yek tatlı sözünden. Ve bir zamanlar o da severdi, o da sakınırdı beni gözünden. Sonra, sonra ne oldu anlamadık. Kitap bitti, efsun bozuldu sanki. Beraber yudumlamadık çayı. Yollardaki çift biz değildik. İzlemedik her gece ayı. Uğramadı, uğramadı bize hiçbir akşamüstü. Bizim oyun bozanlığımızdı, ay geceye küstü. Sensiz günler çok uzun yıllardı. Usandım, takatim de kalmadı. Her gece böyle böyle umut beslemek, kuş beslercesine. Hani şikayet de etmiyor. Fotoğraflarına bakıp üzülmekten dalıp hayallere öyle öyle. Fakat artık kuşlar da büyüdü. Özgür mü bırakayım sen söyle. Güneş doğmakta binaların arşlarından, gece de terk ediyor beni bir katre düşerken bakışlarından. Kesti aydan umudunu gece, bense yollarında tek bir hece. Umut, sevgilim, aysız geceleri unut. Aysız gecelere bile hükmederdi insan. Ya, ya gene gülüşüne susamışlık kurutursa içimi, nasıl içerim gülüşünü hangi tastan? Bil ki yokluğunda, yokluğunda su da haram.